Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ilişkilerle ilgili genel bir yorum yapacağım. Tabii hepinizin hayatında farklıdır. Ona göre yorumlarımı dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım ilişkilerle ilgili nasıl bir yorum olacak. Şimdi ilişkisinde sorun yaşayanlar ya da kafasında soru işareti olan arkadaşlar varsa, yani bayağı böyle düşünceli birisi var burada. Burada sanki birazcık ilişkinizle ilgili güvensizlik olabilir. Karşınızdaki kişi değişken bir yapıya sahip olabilir. Böyle bir şey var. Sanki şimdi bir ilişkiniz var. Şöyle düşünün. Bazı arkadaşlar böyle uzun süreli ilişkisi olanlar için söylüyorum. Hani böyle evliliğe doğru gidecek olanlar için söylüyorum. Kafanızda bazı soru işaretleri olabilir. Hani ben bununla yapabilecek miyim? Belki onun bir sürü şeyini örttünüz, tolere ettiniz, batmadı gözünüze ama şimdi hani böyle iş ciddiyete binince yani onun yaptıkları size böyle rahatsız edebilir, size batabilir. Sanki böyle bir düşünce var. Yani oturmuşsunuz, düşünüyorsunuz ilişkinizle ilgili. Veya evli olanlar için şu olabilir. İşte ben artık bu evlilikte kalamıyorum, mutsuzum, ilgi yok, sevgi yok diye olabilirsiniz ama burada düşünen birisi var. Yani ilişkisini düşünen, böyle ilişkisiyle ilgili sanki tereddütleri olan, hani bitireyim mi, bitirmeyeyim mi, devam mı edeyim gibi düşüncesi olan ya da gereksiz yere belki de sizin bazı kuruntularınız olabilir. Beni aldatıyor mu, eskisi gibi davranmıyor gibi durumlar olabilir. Yani düşünüyorsunuz ilişkinizle ilgili bir takım kafanızda soru işaretleri var. İkili bir zamanda bir karara varabilirsiniz ya da bunu açıklayabilirsiniz karşınızdaki kişiye. S ya da Ş harfi birinden haber alacaksınız. Yani ben size şunu söyleyeceğim. S ya da Ş harfi, A harfi de var. Yine hemen yanında ayrı ayrı, hani sizde onda olabilir ya da adınızda soyadınızda ya S, Ş ya da S ya da Ş ve A harfi çıkmış. Şimdi bazılarınız için şöyle bir durum olabilir. Yani ilişkiniz çok iyi gidiyordur. Evliliğiniz çok iyi gidiyordur. Ama birden sanki bozulabilir. Biraz gerçekten sizin ilişkinizde bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Nazar olabilir gerçekten ya da böyle birisi mi araya fitne sokuyor ya da üçüncü bir kişi mi dahil oluyor ilişkinize bilmiyorum. Yani ilişkilerde birazcık sanki göz olabilir, nazar olabilir. Gerçekten bunlar olabilir yani. Yani bu olabilir veya dediğim gibi birileri araya girmek istiyor olabilir. Bu illa bir kadının bir erkeğin araya girmesi de değil. Mesela işte fitnelik sokan olur, bir şey olur, işte şöyle diyen olur, böyle diyen olur ya da işte ne bileyim ilişkinizde para konuları olur. Bir şey araya girer ya, böyle bir durum çıkmış. Sanki ama gerçekten bazılarınız için böyle belki örnek çift olarak gösteriyorsunuz ya da eğlenecek gibi görüyordu herkes sizi. Bir anda terslikler oluşabilir. Yine söylüyorum, A harfi birinden haber alıyorsunuz. E, bazılarınızda şu mu var? Uzaksınız hayatınızdaki kişiyle, eşinizle, sevdiğinizle. İşte o ayrı yerde, siz ayrı yerde ya da bir şekilde yani küslük olabilir, uzaklık o anlamdaki bir uzaklık da olabilir. Aranızda bir soğukluk olabilir, uzaklık olabilir. Gerçekten yol olarak uzaksınızdır, bir özlem varmış gibi. Aslında şimdi bazılarınızda da şöyle bir şey olabilir. Uzun zamandan beri ilişkiniz var, o bir şey demiyor, siz bir şey demiyorsunuz. Pat diye evlenme teklifi alabilirsiniz ya da siz evlenme teklifi edebilirsiniz. Yani böyle bir durum da var aslında. Böyle bir ilişkilerde böyle sürpriz gelişmeler de var. İlla ki hani sorun yaşayanlar için işte bunları söyleyebilirim ama böyle ani evliliğe gidecek durumlar da olabilir. Hadi gel evlenelim denilebilir. Böyle bir hani fazla şaşalı olmadan bir evlilik, ani bir evlilik de olabilir. Bazılarınızda bu var. Çünkü yeni bir yuva çıkmış. Yeni bir yuva kurma, yani yeni bir yuva kuruyorsunuz. Bazılarınız evlilik teklifi alabilir. Şaşırabilirsiniz de.
Şimdi bazı ilişkilerde de şu var, net olmayan birisi ya da siz mi net değilsiniz bilmiyorum. İlişkide bir netlik yok. Yani oturup konuşulmuyor. Yani birliktesiniz ama hiç evlilikten bahsetmiyor. Bu da yeni bir ilişki değil ama hiç evlilikten bahsetmiyor. Bazılarınızda şu var, işte onun ailesi sizi istemiyor olabilir, sizin aileniz istemiyor olabilir veya işte yani ben söyleyemiyorum. Bizim aramızda farklılıklar var. Aileden çekiniyor olabilirsiniz ya da karşı taraf. Yani burada aslında birazcık da sanki ailenizle ilgili farklı aileler, farklı aileler derken farklı kültür. Yani ne bileyim farklı inanç, bir farklılıktan farklılık da var. Aslında birazcık sanki hani bunu yani kadın tarafı olarak yorumlarsam karşınızdaki erkek biraz çekiniyor aileden. İşte bir takım farklılıktan dolayı ya da işte bazılarınızda da şu olabilir. Karşınızdaki erkek maddi gücü olmayan biri, ailesine bağımlı biri, onun etkisinde tabii çok fazla ses çıkaramıyor ya da itiraz edemiyor. Böyle bir durum da olabilir. Kendi gücünü ispatlayamamış, maddi gücünü ya da ayakları yere sağlam basamıyor olabilir. Bir şekilde aileye bağımlı olabilir. Ya da işte şey de olabilir. İşte işi vardır, gücü vardır, maddi durumu fena değildir ama aileye çok bağlıdır. Ailenin istemediği biriyle belki bu da olabilir. Bazılarınıza da tam tersi gerçekten böyle bir anda böyle görücü gibi, böyle mantık evliliği gibi pat diye evlilik yapacak olan arkadaşlar da var. Bunlar mesela şöyle bir şey olabilir. Hiçbir hayatınızda kimse yok. Evliliği de şimdiye kadar düşünmediniz. Bir anda aa o mu beğendi, bu mu beğendi, gel onu yapalım falan, yakın çevrenizden birileriyle bir tanıştırmasıyla bir evlilik yapabilirsiniz. Yani biraz sürprizler var aslında ilişkilerde. Gerçekten sürpriz başlangıçlar, sürpriz bitişler ya da işte sürpriz evlilik teklifleri, böyle şeyler var. Yani hayatınızda gerçekten şaşırtıcı ilişkiler var. Ama bir güvensizlik de var bazılarınız için söylüyorum. Yani bir güvensizlik, bir acaba ya da işte ne bileyim karşınızdaki, demin dediğim gibi karşınızdaki erkek, hayatınızdaki kişi çok fazla özgüveni olmayan, sorumluluktan kaçan birisi de olabilir.
Mahkeme olayınız var mı? Böyle bazılarınızda bu olabilir belki. Sanki böyle bir mahkeme, bir terazi çıkmış çünkü bir denge, bir adalet, yani o yüzden dedim mahkeme. Veya bir hayatınızdaki kişiyle bir dengesizlik var aranızda. Bu da olabilir. Yani ne bileyim, siz çok böyle net bir insansanız karşınızdaki kişi hiç net biri değil. Bir gününü bir günü tutmayan birisi. Tam tersi de olabilir. Ya da ne bileyim burada bir dengesizlik var yani. Ama bazılarınız mecburen uzaklaşmış olabilir. Bazılarınız gerçekten mesafe, hani da, kırgın olmak, dargın olmak durumu da olabilir. Bir taraftan aslında güzel şeyler, mesela diyorum ya hayatınızda kimse yoksa güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Gerçekten ani evlilikler olabilir veya işte hayatınızda biri varsa sorun yaşamıyorsanız ama evlenme teklifi etmediyseniz ya da almadıysanız bir anda evlenmek teklifi edebilir ya da evlenme teklifi alabilirsiniz. Bu da var hayatınızda ama bir taraftan da böyle denge olmayan ilişkiler varmış gibi. Şimdi bazılarınızda ne olabilir biliyor musunuz? Evlisiniz, işte yeni bebek sahibi oldunuz ya da bebek sahibi oldunuz ama hani mutlu değilsiniz evliliğinizde belki ya da burada nasıl bir şey var? Ya da işte aslında bir taraftan olumlu da şöyle bakılabilir. İşte evliliğinizde birazcık şey sorunlar vardı. Bir bebeğiniz, hamilelik olayınız olabilir. Bambaşka bir şeye dönüşebilir. İlişkiniz de daha yumuşar ya da daha bir yoluna girer. Bakın bazılarınız için de şunu söyleyebilirim. Ani bir evlilik yapabilirsiniz. Bir şeyler yaşanılabilir hayatınızda ve işte evleneceksiniz, belli bir tarih var, öne çekebilirsiniz de ani bir evlilik olabilir. Bir bebek konusu da var, o yüzden söylüyorum. Böyle bir konu da var hayatınızda.
Aslında diyorum ya hani böyle hayatınızda kimse yoksa bir anda biriyle tanışıp biraz hani böyle görücü gibi ya da mantık evliliği yaparak gibi evlenen arkadaşlar da, evlenme ihtimali olan arkadaşlar da böyle çok çabuk bebek sahibi olabilirler. Böyle bir yani bir bebek var çünkü burada. Bu da tabii ki güzel bir şey olacak sizin için. Şimdi deniz aşırı yolla ne bağlantınız var? Bir deniz aşırı bir yol. İşte sizden biraz uzakta olan biri olabilir. Hani demin de dedim ya işte ya da yol gitmeniz ama bir deniz aşırı bir yol çıkmış. Belki bir yola gideceksiniz, deniz aşırı bir yol. Döndüğünüz zaman bir haber alabilirsiniz ya da işte gittiğiniz zaman orada da alabilirsiniz. Burada bir o yoldan sonra bir haber alıyorsunuz. Bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Yani hani evli olan, uzun zamandan beri sorunu olan bazı arkadaşlar için de sanki hani böyle söyleyemiyordunuz, o yanaşmıyordu, siz ya da siz yanaşmıyordunuz falan gibi böyle bir şeyler varsa, ama bu konuşulmuş olanlar için söylüyorum. Ya da öf yani yeter bitsin falan diyenler, hani hiç sorun yokmuşmuş gibi yapan birileri değil de sorun olan evliliklerle ilgili de sanki iki tarafta iyi tamam hadi şu gün olsun bitsin falan gibi bir şey. Çabucak böyle bir sanki böyle zincirlerinizden kurtulmuş olacaksınız. Sanki böyle özgürleşeceksiniz ama bu sanki böyle gitmiyormuş gibi olan bir şey. Bir anda böyle özgürlük var yani hayatınızda. K ve A harfi çıkmış. K, A, C, A da olabilir ama K, K'ya benzettim. K harfi, A harfi var. Burada bir ya da C, A. Bilmiyorum isminizde olabilir sizin ya da karşı tarafta olabilir. İlişkilerle ilgili yorumluyorum çünkü bunu. Burada bir bu harflerde olan birisi olabilir hayatınızdaki kişinin, belki de sizin dediğim gibi. Sanki böyle bazı konularda bir takım sıkıntılar yaşayan arkadaşlar için söylüyorum. Burada bir rahatlama olacak. Yani gerçekten bir rahatlama, bir belki küs olduğunuz, sevdiğiniz kişiyle barışmak da olabilir aslında. Küslükler de bitebilir. Ama burada sanki böyle gerçek sevgisi, sevgi olanlar, böyle bir hesap kitap yapmayan bir ilişkide de barışmalar olabilir. Yani karşı taraf adım atabilir ya da siz adım atabilirsiniz. Ama Aslında biraz da özgürlük var size. Sanki böyle işte bir şeyin bitmesi, özgür bir yaşama geçmek, hani o bağlardan kurtulmak, hani böyle bir özgürleşme de var ilişkilerde. Şimdi burada eğer bunu siz böyle biri olarak yorumluyorum ama belki karşınızdaki kişi böyledir. Biraz sabit fikirli olan birisi var. Hani yani eğilip bükülmeyen, işte hani gel bu yolu deneyelim de, yani sabit fikirli birisi var. Yani böyle kararlarında emin, işte eğilmeyen birisi var bir tarafta. Sanki burada bu sorun böyle bir nedenden de çıkıyor olabilir. Hani ben şunu söylüyorum ama sen uyum sağlamıyorsun. Bir uyumsuzluk da olabilir aslında. Bir anlamda öyle. Mesela işte ben hadi gel dışarıya gidelim diyor eşiniz ya da ilişkide olduğunuz sevdiğiniz kişi. Ya ben gelemem, işte şu yapamam, sevmiyorum, bilmem ne, böyle bir uyumsuzluk da var. Bir de hani böyle bazı tabuları olan, bir taraf sanki böyle bir tabusu olan, diğer tarafta çok daha rahat birisi aslında. Sanki burada bir sıkıntı var. Belki çatırdamanın sebebi o. Hani belli bir süre tamir edilmiş gibi duruyor. Diyorum ya, bir farklılık da var aslında burada. Bence burada söyleyebileceğim sorunlu olanlarda böyle gün yüzüne çıkma ve netleştirme, bitse biterse bitsin deme. Hani bazı arkadaşlar da hani böyle hayatında diyorum ya kimse olmayanlar için de böyle bir ciddi bir ilişki durumu olabilir. Onu söyleyebilirim. Ama şimdi burada şunu söyleyebilirim. Bazılarınız için uzak yerde yaşamak olabilir. Evlenip uzak yere gitmek. Ya da işte evleneceğiniz kişi başka bir şehirde çalışıyor ya da okuyor ya da neyse orada kalmış, sizin oraya gitmeniz gibi, onun gelmesi. Yani burada bir uzak bir birleşme var, evlilik ya da ciddi bir beraberlik ama bir yol gidilecek. Yani bulunduğunuz yerde olmayacaksınız ya da o bulunduğu yerde olmayacak. Böyle bir durum var. Bayağı bir değişim var yani gerçekten hani bitmesi gerekenler de bitecek galiba. E, Aslında şöyle bir şey, eğer bunları yaşarsanız inanın bunlar sizin sanki hayrınıza. Çünkü hani burada sanki şey var, tolere edilmiş bir ilişki. Yani sanki bir taraf hep idare etmiş, bir taraf alttan almış, bir taraf daha çok sevmiş ya da bir taraf çabalamış gibi. Yani bu yükü alan kimse bu yüklerinden kurtulduktan sonra, yani ilişkisi bittikten sonra bir rahatlama ve daha iyisi, daha iyi biriyle tanışmak, daha iyi bir ya da sizin ya da karşı tarafın kendine gelmesi gibi düşünün. Aslında galiba karşı tarafı olarak söylemeliyim bunu. Yani kendine gelmek. Yani ya ben bunca sene bununla niye uğraşmışım? Ben bunca sene bununla niye evli kalmışım? Ya da ben bunca sene bu ilişkiyi neden götürmüşüm? Bazılarınızda da böyle ilişkilerde yasak bir şeyler de olabilir. İşte evlisinizdir, başka birisi vardır hayatınızda ya da başka biriyle bir şeyler başlayacak gibi olabilir. Bu da olabilir. Biraz bu dönem zaten böyle bir şeylerin ortaya çıkması ya da küçük bir şeylerin bilinmeyen birkaç kişinin bildiği bir şeyin duyulması ilişkilerde bu konularda gündemde olabilir. Evet, her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Galiba bazen bazı şeylerden, alışkanlıklarımızdan vazgeçmek zor olabilir alıştığımız kişilerden ama aslında o tutunduğumuz kişi ya da durum biraz bizim zararımıza oluyor ve biz daha çok kendimizden bir şeyler vermiş oluyoruz. Dediğim gibi bazı ilişkilerde bitişler olma ihtimali var. Onu söyleyebilirim sizler için. Dilerim hayatınızda hep güzel insanlar, düzgün insanlar ve sizi gerçekten sevecek insanlar olur sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videoda. Hoşça kalın.